Merhaba arkadaşlar, ben Alim. İyi oyunlar, iyi farmlar dilerim. Bugün sizlere elementer güç taşının ve herhangi bir elementin gücünün bilgilendirme videosunu çekeceğim. Meleğde, Sunlarda, metinlerde, uyanış zindanlarında, normal zindanlarda ve V S'lerde fazlasıyla işe yarıyor. Bence sarmadan izlerseniz oldukça bilgili bir video izlemiş olacaksınız. Şimdiden iyi seyirler olsun.
Perfect ten, whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I've discussed.
Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly.
I'll hold you close through the night. I won't let go until the sunrise. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape.
Wave goodbye to your city life. Say hello to the desert sky. These open highways are calling our name. And now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Let's escape. Let's escape. Let's escape.
Save me or burn me down. I was ready to surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth. Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved. Be saved. If the walls come Will you pick me off the ground? Let's go down.
Probably should erase it. I probably shouldn't say this. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, call me a fan. I'm living, give me your hand. I'm in it, yeah. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do.
Şimdi metindeki farkına bakacağız. Böyle her şeyimizi yine çağıralım, basalım. yetmişlik, on beşlik basıyoruz. Ee, normal vurduğumuz hasar on altı, otuz bir, otuz, otuz bir, on beş, otuz bir o civarda. Bunları serice keselim. Şimdi elementer güç yüzünü çıkartıyoruz. Vurduğumuz hasar otuz bir K'dan otuz K'ya düşüyor. Arada otuz biri görmüyoruz, hiç görmüyoruz. Yani atağımız artıyor bir nevi. Elementer gücü takıyorum tekrardan. Tıklayıp duruyorum. otuz bir gördük, sonra otuz gördük. Yani arttırıyor anlamına geliyor. Şimdi <coughs> elementer takılıyken bu kısmını çıkartıyorum. Hasarımız otuz bir K'dan yirmi dokuza düştü. yirmi sekize düştü. Çok özür dilerim. Aynı zamanda elementer güç yüzünü çıkartıp vurduğumuzda da yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi dokuzlara düştü. Yani
Oh, you. I need to treat you better than that and make you feel like I did in the past. Oh, I will treat you better than that. I don't need to forget you. I need to treat you better than that and make you feel like I did in the past. Oh, I will treat you better than that. I don't need to forget you.
etkiyi V S'de göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşımda sıfır hançer var. İtemleri bu şekilde. Bana D C'den ekran paylaşıyor. Ee, ardından ben şu şekilde intikam diyorum.
Vurduğum yedi nokta altı, yedi nokta yedi girdi. Taktığım zaman yedi no-, sekiz nokta dokuz, sekiz nokta sekiz çıkardığım zaman tekrardan delici patladı. yedi nokta beş. Yani yüzde on, e, etkisi V S'de de var. Aynı zamanda skill'de de aynı şekilde atağın fazla oluyor. Onunla da deneriz birazdan. E, şimdi de, e, nasıl vurayım? Kanka hangi skill'e vurayım ölmemen için?
Hızlı saldırı vur istersen.
Olabilir. on yedi girdi. Bir daha vuracağım. Saldırının hani, e, damage aralığı sürekli değişir ama ortalama bir fikir edinmiş oluruz. Bir daha vuruyorum. on sekiz nokta altı girdi. Az önce ne girmişti? on yedi nokta bakarız, e, videonun geçmişinden. Not alırım şuralara. Tekrar deniyorum. yirmi bire çıktı. Bir daha deneyelim. Bastığımız bir şeyin etkisi bitmiş midir acaba? Belki bir tık ama sanmıyorum. Hadi gülüm. yirmi K'ya çıktı. Yani skill'de de oldukça fark ediyor.
Whenever you feel alone, babe, and when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love.
Into my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why.
Some things never change, never change. Oh, redemption never came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't. In my wake, swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption never came.
Looks like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire.
All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say we're colors falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say we're colors falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah.
Elementer güç taşını şöyle düşünebilirsiniz. Buz, şimşek, rüzgar, karanlık, toprak ve ateş. Her birinden on on geldiğinde altmış güç geliyor. Ve simyalarımız full kusursuz olduğu takdirde fazlasıyla, e, oradan da bir güç elde etmiş oluyoruz. Örneğin hemen şöyle göstereyim. Etkinleştir yaptığım takdirde buradan toprağın gücü dokuz alıyoruz mesela mat şekilde. E, dokuz kere altı kırk beş elli, bir dakika lan, dokuz çarpı altı desek elli dört alıyoruz. Kusursuz simyaya geçtiğimiz zaman on dokuz oluyoruz. on dokuz çarpı altı yaptığımızda yüz on dört yapıyor. Yani buradan da e, eksi elli dört yaptığımızda altmış. Yani mat simya ile mat mitsiz simya ile full kusursuz simya arasında bir elementer güç taşı daha fark ediyor. Tılsımlara artı basma konusunda ufak bir dedikodu var. Şimdi onu izleyeceğiz, ardından videoyu sonlandıracağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bir söylentinin, bir varsayımın, bir dedikodunun üzerine böyle bir ufak bir video çekeceğim. Deniliyor ki artı sıfır, bir, iki, üç ve dörde geçerken, yani sıfırdan bire, birden ikiye, ikiden üçe, üçten dörde geçerken buz tılsımında veya da herhangi bir tılsımda savaş kağıdı işe yarıyor denildi. Ya bu da şu şekilde, e, sıfırdayken yani en baştayken zaten yarıyor. Mesele on bir, on iki, on üç, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, otuz üç gibisinden rakamlarda işe yarayıp yaramadığını test etmek. Şimdi savaş kağıdını tahta kolyeye bastığım zaman dört oldu. Artı beşe denediğim takdirde artı dört ve üzeri itemlere işlemiyor tarzında yazı yazıyor. Ben bu kısmının üstüne sürükleyip tamam deyip evet dediğimde tekrar gösteriyorum. Aynı şekilde işlenmiyor yazıyor. O yüzden bu söylentiye kulak asmamak en mantıklı davranış olur açımızdan, bizim açımızdan.